Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Defne. Bugün sizlerle başlıktan da görmüş olacağınız gibi bir okuma maratonu yapıyoruz. Okuma maratonumuzun kitabı ise Acı Kahve. Agatha Christie'nin bir kitabı. Uzun zamandır bende olan ama Agatha Christie'nin okumadığım bir kitabı. Genelde Agatha Christie'nin herhangi bir kitap aldığımda okurum ama bu kitap uzun zamandır elimde kaldı. Bu arada içinden de çiçek çıktı. Çok alakasız olsa da şimdi göstereceğim. <laughs> Kurutmuşum. Son zamanlarda böyle aklımda Agatha Christie'nin bu kitabı var sürekli ve bunu çekmek istiyorum. Böyle katil kim tahmin ederek ilerlemek gibi bir böyle konsept aklıma geldi. Bir de kapak fotoğrafı için aklıma bir şey geldi. Muhtemelen uygulamış olacağım. Biraz daha kaliteli bir kapak fotoğrafı olacak kanalımdaki diğer kapak fotoğraflarına kıyasla muhtemelen. Bu şekilde o da aklıma gelince böyle tüm taşlar yerinde oturunca böyle bir videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi geçelim nasıl bir ilerleyiş olacağını bu maratonda. Öncelikle ben şöyle yapacağım. Spoiler vererek ilerleyeceğim. İsterseniz siz kitabı alıp karşınıza benimle birlikte okuyabilirsiniz. O tarz kitap okuma maratonları oluyor biliyorsunuzdur ki. Hani sayfa şundayım, böyle böyle. Bazıları spoilersız ilerler. Ben direkt spoilerlı bam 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 ilerleyeceğim. Çünkü dediğim gibi katil kim onu bulmaya çalışacağım. Bu tarz bir video konsepti oluşturdum. Şöyle bir şey de var bu arada, okuduysanız da biliyorsunuzdur. Okumadıysanız da söyleyeyim. Agatha Christie'de genel olarak böyle katilin kim olduğunu tahmin edemiyorsunuz. Yani birini size gösteriyor. Diyorsunuz ki kesin başka açıklaması yok böyle bir olayın. Ama sonrasında başka bir şey. Ama ben biraz daha böyle nedenini kafamda da kurarak, kişiliğinden <laughs> falan da yola çıkarak bir analiz yapmaya çalışacağım. Her seferinde başarısız olsam da böyle eğlenceli bir konsept olabileceğini düşündüm. Kitabı okumuyorsanız da spoilerlı ilerleyeceğini tekrardan hatırlatıyorum. Şimdi geçelim. Şimdi sayfa 18'e kadar geldim. Böyle karakterlerin konuşmaları falan başladı şimdi. Ve ben birinden şüpheleniyorum. Doktordan şüpheleniyorum. Çünkü Lucia'nın çok yakını değil vesaire ama bir davetiyle geliyor. Ama muhtemelen o çıkmayacak. Çünkü olay ve kitap aslında aile üyelerinin etrafında döndüğünü ve hatta dedektifin de bunu aslında çok değişik bulduğunu falan vurguluyor. O yüzden muhtemelen daha yakından olan birisi çıkacak. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Hem adam böyle tek teklifle geliyor o kadar yakın olmamasına rağmen. Hem de böyle şey çok nazik falan görünümlü ama Lucia da böyle bir panik falan oluyor. Bir böyle bir garip oluyor yani ve kütüphaneye falan gidiyor. Ama Lucia'da da sıkıntı var. Çünkü neden mesela birisinin geleceğini duyduğunda o seninle falan ilgili olmadığına birden böyle şey çarparak falan hizmetçiyi çarparak gidersin ki? Belki de profesörün, fizikçinin oğlunda da sıkıntı olabilir. Ve Lucia bunu biliyor olabilir. Evet, şu an herkes benim için şüpheli, mükemmel <laughs> şekilde anlattım. Çok güzel gidiyor.
Evet, şimdi 3. bölüme geçiyorum ve olaylar, olaylar. Ben şu an doktordan kesinlikle şüphelenmiyorum. Onun amacı başka. Lucia zaten çok ürkek bir tip bence. Yani böyle bir şeyler saklamaya çalışıyor. Onu da beceremediği için bence böyle bir şey girişmez. Ben hala hatta daha fazlasıyla Richard'dan şüpheleniyorum. Şimdi devam edeceğim. 3. bölüm ne? Şimdi sayfa 25'teyim ve benim favori karakterim Barbara. Ve Barbara kesinlikle böyle bizim idol yani. Böyle. Şimdi 26'ya geçiyorum. Benim bu hikayede kesinlikle katil çıkmayacağını düşündüğüm iki karakter var. Gerçi bir karakter var. Bu da hala galiba. Bu Caroline hala. Çünkü kadın gerçekten böyle çok yönetilmeyi falan da seviyor bence. Yani yönetiyor tamam ama bence olduğu konum onun için fazla bile yani. O yüzden ben onun herhangi bir işe karışacağını, bu tarz bir işe karışacağını düşünmüyorum. Barbara da bence karışmaz ama emin değilim. Çünkü Barbara böyle lükse falan da düşkün. Biraz daha böyle her şeyi de hafife alıyor. Ama hani şey varken de neydi? Richard varken de ya da Lucia da olabilir. Sonradan aklıma geldi. Belki de doktorun verdiği kağıtta Lucia'ya bu formülü çalmakla ilgili bir şeyler de vermiş olabilir yani diye düşünüyorum. Ama Richard, Lucia bir de o İtalyan doktoru varken bu ikisinin katil çıkacağını pek düşünmüyorum. Şimdi devam edelim. Şimdi sayfa 30'a kadar geldim. Barbara'nın bu tatlı zehir şakasından sonra şişeleri falan görüyor herkes. Ve bana doktor da çok şey gelmedi. Suçlu gibi gelmedi, şüpheli gelmedi bana. Bunun sebebi de sürekli böyle açıklıyor ya hani zehirlerin falan olduğunu. Ve bunlardan muhtemelen birini katıyorlar. Yani katacaklar zaten. Çünkü kahveyi içerek vefat ediyor bu baş karakterdeki fizikçi profesör. Dolayısıyla ben doktorun kendini bu kadar açık edeceğini düşünmüyorum. Ama orada Lucia var. Belki ondan şüphelenebiliriz. Bir de burada Richard'ın olmaması da ilgimi çekti. Bunları duymuyor yani. Edward da o sırada gidiyor. Ben ama hala o halanın bir şey yapacağını düşünmüyorum. Barbara'nın da yine bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çünkü o tarz bir şaka yaptıktan sonra yine kendini açık edeceğini düşünmüyorum. Şu an tek şüpheli benim için Lucia. Ya bir de kağıt falan almış. Hiçbir fikrim yok. Hayır, şey de olabilir mesela. Richard bir şeyleri anladı falansa eğer doğru anladıysa artık buradan kendim kurtulmalıyım falan deyip de kendisi bir şeylere girişebilir, formülü çalmaya çalışabilir diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim.
Doktorun ilacı uzatması, pardon zehri uzatması ve Lucia'nın böyle büyülenmesi peki. Aa, çok karışık. Her zamanki gibi bir Agatha Christie kitabına bakış açım. Devam edelim. Bir şey daha diyeyim mi? Bence Lucia bu kadar umutsuz falan filan ve bu kadar korkak böyle falan filansa bence bu doktorun gerçekten ona bir kağıt verdi bence ve o kağıtta onu bir şekilde bence o formülü çalmaya falan zorluyor gibime geldi. Çünkü burada da şeyden bahsediyor doktor, işte İtalyan kadınlarının zehirleriyle, zehri silah olarak kullanmasıyla falan ünlü olduğundan falan bahsediyor. Eğer onu kastettiyseniz falan diye. Lucia da zaten İtalyan olduğuna göre bence ona istinaden böyle şeyler söylüyor. Sürekli böyle şu deliksiz uyku vaat eden zehri de yanına götürmesi falan. Bana öyle bir vibe <laughs> verdi. Bence doktorda bir işler çıkacak. Yapmasa bile çıkacak gibi geliyor. İşler bayağı karıştı ama şu an tam olarak suçlumuzun Lucia olduğunu söyleyemeyeceğim ama yani sen niye o zehri gidip kahveye koydun ki? İlginç. Bu arada şey de ilginç çekti. Burada aldığı zehir doktorun onu uzattığı ve onu böyle görünce büyülendiği zehir. Ama şöyle bir şey de olabilir. Kendisi kaçmaya karar vermiş. Hani gururu falan kırılmış olabilir ve Richard değil mi? Richard'la konuşmadan önce böyle bir şey yapmış ve formül çalmak için böyle yapmış ve şimdi de kahveni karıştırdığını falan söyleyerek U dönüşü yapıyor da olabilir, bilmiyorum. Ama yine de Lucia bana çok suçlu ve böyle suça yatkın biri gibi gelmiyor. Bence sonunda olaylar dediğim gibi başka birine kayacak gibime geliyor. Ama karıştı, bayağı karıştı. <laughs> Şimdi devam ediyorum 34. sayfada. Ne? Bir dakika. Şimdi biraz düzelteyim. Şimdi olaylar <laughs> acayip karıştı. Benim de kafam karıştı. Şimdi ne oluyor onu da söyleyeyim. 35. sayfada diyor ki senden istediğimi yaptın mı diyor doktor. Hani böyle kimsenin bakmadığından emin olduktan sonra. Sonra Lucia da diyor ki sende hiç merhamet yok mu diye fısıldıyor ümitsizce. Bence doktorun buraya gelme amacı adamı zehirlemek olabilir. Ama daha sonrasında Lucia muhtemelen böyle şeye geliyor işte, merhamete geliyor böyle. O yüzden zaten kötü oluyor falan, yapması gerektiğini düşündüğü için bir şeyle falan tehdit etmiş olabilir bu adam, bilmiyorum. Daha sonrasında o kahvelerin yerini değiştiriyor. Richard da böyle tatlı bir konuşma yaptıktan sonra bence. Hani zaten buradan kurtuluyor falan. Yani bir sebebi vardı o tehditin ve o tehdit sebebiyle Richard'ın söylediği olmasaydı yapacaktı gibime geldi. Ama gönülsüzce yapıyordu. Daha sonrasında kahveleri değiştirdi ama bence asistanın koyduğu şey yine zehirdi diye düşünüyorum. Emin değilim. Bu doktorun amacı da oydu ama Belki de doktorla asistanın da bir bağlantısı olabilir. Ama doktor kesinlikle suçlu yani. Şu an anladık onu <laughs> diye düşünüyorum. Onun dışında Lucia suçsuz ve asistan muhtemelen her şeyi yapan kişi. Şimdi devam edelim. Richard'dan da şu an şüphelenmiyorum bu arada. Böyle. 35'ten devam. 37'de artık böyle arkada okuduğumuz olaylara geldik. Muhtemelen birisi çalmış. Şöyle de olabileceğini düşünüyorum şu an. Katil ve formülü çalan kişi başka başka kişiler de olabilir. Richard bir dışarı çıkıyordu. Sonrasında da böyle zehirleri falan düzenliyordu. Hiçbir şey aldırış etmeden. Muhtemelen o formülü almış olabilir. Emin değilim. Sırf Lucia'ya olan vaatleri sebebiyle dergilerde gördüğü işlerle falan pek alakası olduğunu düşünmüyorum. Bence hazıra da kaçmış olabilir. Hakkı olduğunu düşündüm. Ama ilk başta dediğim gibi doktorun parmağı vardı bence. O Lucia'yı kullanacaktı. Lucia'yı kullanamadı. Lucia değiştirdi ama asistanı kahveye zehir koydu diye düşünüyorum. Şimdi 5. bölümden devam ediyoruz. Evet, 40. Sayfada da neden kilitlendiğini falan zaten tahmin etmiştik. Formülün çalındığını öğreniyoruz. Şimdi devam edelim. Gerçekten Agatha Christie kitaplarının şu heyecanı beni bitiriyor. Şöyle okudum. Zaten kısa bir maraton olacak bu. Her sayfada değişen teorilerimle birlikte 42. sayfada burada orada saklanmış bir kağıt parçası olsaydı işte oradaki hizmetçi bana verirdi falan diyor buradaki profesör. Bence o Doktor Cloud'un verdiği o kağıt parçası Lucia'ya bu formüldü ve onu ne yapmasını istediğini bilmiyorum ama bir şey yapmasını istedi bence ve Lucia yapamadı diye düşünüyorum. Şöyle bir şey de var. Lucia'nın böyle kasanın başında beklemesi, bir şey yapamaması, doktorun gelip ona sorması da biraz kafamı karıştırmadı değil. Ama Lucia bir şeyler biliyor. Ondan eminim yani. Ve bence dediğim gibi doktorun verdiği kağıtta bu formüldü ya da bir tehditti. Ama bence bu formüldü. Şu an böyle düşünüyorum. Çünkü burada direkt olarak bir kağıt parçası olarak betimlenmiş. Yani orada saklanmış bir kağıt parçası olsaydı ben direkt böyle mektup zarfı falan böyle kalın bir şey beklemiştim. Yani sonuçta. Gerçi formül. Evet, yani mektup zarfı falan beklemiştim. Direkt mektubun içinden çalınıyordu. Doğru. O yüzden ben artık bu şekilde düşünüyorum. Yani bence Lucia'da olan ve Richard'a göstermek istemediği formül kağıdıydı. Şimdi devam edelim. Peki Lucia'nın hayır demesi, yani bu direkt üstlerine aranmasını kabul etmemesi, onda kesinlikle bence formül var ama bilmiyorum. Şu ana kadarki düşüncelerimi listeleyelim. Şu an 48. sayfaya kadar geldim ve profesör şu an vefat etti. Öncelikle şunu söyleyebiliriz ki Lucia çok saf. Barbara ve hala kesinlikle ama kesinlikle katil değil.
Formülü de çaldıklarını düşünmüyorum. Çünkü zaten profesör de onlardan şüphelenmemişti ki Barbara zaten böyle aklı havada bir kız. Halada bir şeyleri yapmaya çok böyle tenezzül etmeyen, böyle biraz daha sözü geçsin yeter bir tip. Çok memnun yani halinden. Çok da iyi bir kadın, çok saf. Bence Richard da katil olamaz. Belki formülü çalmıştır ama katil olabileceğini düşünmüyorum. Edward'dan şüpheleniyoruz çünkü çok şüpheli tavırları var ve zehirle ilgili de bazı şeyler yaptı. Doktorun doktor olamayacağını, doktorun doktor olup olmadığı sorulmuştu. Kim sormuştu? Edward sormuştu. Edward doktorun gerçekten bir doktor olup olmadığını Barbara'ya soruyor. O da saçma sapan bir cevap veriyordu. Yani burada da doktorun kimliğinden de şüphelenmemiz gerektiğine dair bir tüyo aldım gibi bir şey oldu. Ve şu ana kadarki şeylerin tamamını topladığımda böyle oluyor. Ve ekstra olarak şunu da söyleyeyim. Zehirleyen kişiyle formülü çalan kişinin farklı kişiler olabileceğini düşünüyorum. Evet, Agatha Christie'nin <laughs> kitaplarında her zaman olduğu gibi yine tekrar ediyorum. Kafam o kadar karıştı ki böyle videoyu çekmesem iyiydi diye düşünüyorum. Ama ben bazı bulduğum ipuçlarının arkasındayım. Sadece en son Lucia'nın ben gerçekten suçsuz olduğunu düşünmüştüm. Ama 55. sayfada ne oluyor yani? Çünkü her zaman masum bakışlar taşıyan gözlerinde kurnaz, acımasız bir ifade olmuştu ve böyle yaşlandığını falan hissetmişti diyor. Ne? <laughs> Çok ilginç ilerliyor kitap ama ben hala Lucia'nın tek başına bir şeyleri yapmak istediğini falan düşünmüyorum. Belki kahveler karışmıştı. Çünkü bilmiyor gibiydi. Yoksa kalmasını istemezdi bence dedektifin. Doktorla bir işbirliği yapmıştı. Doktorla daha öncesinde bir öldürme planı üzerine de anlaşmış olabileceklerini düşünüyorum şu an. Ama emin değilim. Çok garip ilerliyor olaylar. Bilmiyorum. Ama Lucia'dan da şu anda şüpheleniyorum. O da şüphe listeme girdi. Şu an hala şüphelenmediğim iki kişi var. Barbara ve hala haladan şüphelenmiyorum. Richard'dan da artık şüphelenmediğimi biliyorsunuz. 3 oldu zaten, pardon. 3 kişiden şüphelenmiyorum. Richard, Barbara bir de halaları. Onun dışında herkes şu an bana suçlu gibi geliyor. Doktorda kesin bir şey var. Çünkü 54. sayfada diyordu ki bu Treadwell miydi? Ay umarım doğru okuyorumdur ya. Neydi adı? Treadwell işte. Bilmiyorum. Umarım doğru okuyorumdur. Söylüyordu zaten. O geldiğinde bazı problemler ortaya çıktı. Sonra bu doktor mu falan diyorlar. Bence burada bayağı bir yoğunlaştırma var. Lucia'da da bayağı bir yoğunlaştırma var. Sürekli bu ikisinin üzerine çok fazla odaklanma var. Bu ikisinde bir iş var ama ben sadece bu ikisinde olduğunu düşünmüyorum. Belki o sekreterde de yani Edward'da da bir şeyler çıkabilir diye düşünüyorum şu anda. Ama Lucia bir... <laughs> Ben yine işin içinde olabileceğini ama çok da gönülsüz olduğunu düşünüyordum. Şu an bir şeytanileşti yani, bilmiyorum. Çok ilginç ilerliyor ve kesinlikle uzun zamandır kitap okuyamıyordum. Şu an 55. sayfadayım arkadaşlar. Bu benim için büyük bir şey yani. Şu kadar sayfa okumak bir anda. Güzel ilerliyor. Önceki sayfalardan birinde dedektif Şey bekliyordu, bir telefon konuşması bekliyordu ve direkt olarak katil aramadığını, önce bekleyeceğini söylüyordu. O telefon konuşmasının olayını anlamadım. Kim niye telefon konuşması yapsın ki? Ama belki yine İtalya'yla irtibat kurulabilir diye düşünüyorum. O yüzden hala doktordan şüpheleniyorum. Şimdi devam edelim 65'ten. Şimdi sayfa 68'i de okudum. O formülün odada olma ihtimali mantıklı. Ben bunu hiç düşünmemiştim tabii ki de ama güzel ilerliyor ya. Çok hoşuma gitti. Devam edelim. Peki 70'te bahsedilen o ilaç şişelerinden bir tanesi boş olması. Bu zaten bence tahmin edilebilir. Çünkü başka bir yerden de katılmış olabilirdi bence o sekreterden dolayı ama kitapta hani direkt olarak kahvede zehir olduğu için ve öncesinde de öyle bir sahne olduğu için ve üzerine basıldığı için o sahnenin ben de düşünmüştüm. Herkes düşünür yani. Ve burada sürekli Lucia'ya verilen, gösterilen ve Lucia'nın böyle büyülendiği ilaç bahsediliyordu. Boş olan kutunun da o ilacın, zehrin şişesi olması peki. Bir de Lucia'nın gitmesini söylemesi dedektife. Bence bunda bu arada Richard'ın etkisi var. 81. sayfada Lucia'yla doktorun daha çok çok eskisinden böyle tanıştığına dair bir yazı geçiyor. Yani bunu doktor söylüyor. Ve bu beni çok şaşırttı. Çünkü ben gerçekten de böyle adamın belki bir şeyler zorlamış da olabilir. Yani aralarında bir şey vardı yani. Bir şey konusunda anlaşmışlar gibiydi. Ama ben gerçekten de onun yeni bir dostu, normalde hiçbir bağlantısı olmadığı, sırf bu işi halletmek için falan bağlantısı olduğunu düşünüyordum. Kafam karışıyor <laughs> giderek. Ama dediğim gibi ben Richard'dan asla şüphelenmiyorum. Yine şüphelenmediğim kişiler aynı, şüphelendiklerim yine aynı aslında. Devam ediyorum. Şimdi 82 ve 83'ü okudum. 84'e geçeceğim. Öncelikle doktora dedektif şantajcı muamelesi yapıyormuş gibi. Yani böyle alttan alttan böyle bir ima yaptı. Bu Lucia'ya bence şantaj yaptığı anlamına gelebilir. Ev halkından en az 3 kişinin bu profesör olan, ölen profesörü sevmediğini de doktorun kendisi söylüyor. Bunlardan bir tanesi Richard. Çünkü evde böyle kalıyor. Hani çok despot olduğundan evi falan böyle kapattığından, özgürlüklerini aldığından falan bahsediyor. Richard bundan nefret ediyordu. Lucia nefret ediyordu. Ama üçüncü kişiden hiç emin değilim aslında ama Barbara olabilir. Çünkü Barbara lükse düşkün olmasına rağmen özgürlüğe de çok düşkün ve halasını alttan almasına rağmen bence çok da hoşuna gitmiyor bu yaptığı şeyler diyebilirim. Bir de adam diyor ki böyle doktor bazı kadınları fazla zorlamak çok tehlikelidir. Burada da Lucia'dan bahsettiğini düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Bayağı karıştı bu arada.
Şimdi sayfa 94 ve 95 okudum ve bence bu uluslararası olan casus şey, hani kızım falan değil, kim olacak? Tabii ki de bence bu Lucia. Niye? Çünkü İtalya, Fransa, Almanya ve galiba son olarak da Rusya'da çalıştı diyor. Ay çok kafam karıştı ama çok güzel ilerliyor. Çok değişik ilerliyor. Hiç beklemediğim bir şekilde ilerliyor. Şimdi 96 sayfaya geçiyorum. Bu arada 96'ya geçmeden önce burada zaten söylüyormuş. Bir de Lucia'nın bir İtalyan hizmetlisi varmış ve o olduğunu düşünüyorlar. <laughs> Çok garip yerlere gidiyor. 110. sayfadayım. Olaylar bayağı çözüldü. Lucia'ya evet şantaj yapılıyormuş doktor <laughs> tarafından. Onu öğrenmiş olduk. Çok şey olmadı. Yani bu bence benim tahminlerimde tutan bir şeydi. Bir de şu olay hoşuma gitti işte o. Şantajın sebebi bence altı doldurulmuş bir şeydi yani. Çok güzel. Bir de şey şaşırdım. Barbara'nın diğer doktorla olan ilişkisine. Çok ilginç geldi. Şimdi de 110'dan devam edeceğim. Kitabı bitirdim. 150 sayfaydı toplamda. Ve 150 sayfasını okumuş bulunuyorum. Bir süre boyunca normalde sürekli böyle güncelleme yapmama rağmen bir süre boyunca güncelleme yapmadım. Her şey ortaya çıktı. Şimdi katilleri falan direkt konuşacağım. O yüzden yani zaten spoiler veriyordum. Burası zaten sonu. O halayla Barbara'dan zaten hiç çıkmayacağı <laughs> çok belliydi. Onun dışında yine Agatha Christie'nin yaptığı gibi ben böyle beklemiyordum ama araya çok fazla şey karıştırmıştı. Biraz daha drama falan yaratmıştı. O dramayı beklemiyordum. O Lucia ile Richard'ın arasındaki dramayı falan işte neyse. Ama şey bekliyordum, o doktorun şantajcı olacağını. Gerçek kimliği de beni şaşırttı. Genel olarak yine beni şaşırtmayı başaran bir kitaptı. Ama bence bir tık da olsa bazı tahminlerim tuttu diye düşünüyorum. Umarım video sizin hoşunuza gitmiştir. Muhtemelen kitabı okurken izlemişsinizdir bu videoyu. Tabii çok izlenmiyor. Benim çok takipçim yok. Ve benim videolarım bilmiyorum izlenir mi ama bu konudakiler falan özellikle. Yine de izliyorsanız, okuduysanız böyle kitabı benimle birlikte umarım beğenmişsinizdir. Hatta bence beğenmişsinizdir yani. Okumadıysanız da daha önce bir Agatha Christie kitabını şu anda da okumadıysanız videonun sonuna gelmenize rağmen çok öneriyorum. Polisiye de seviyorsanız, sevmiyorsanız da Reading Slump'taysanız mesela gerçekten çok güzel açıyor. Ya ben de Reading Slump'taydım. Farklı kitaplarla açmaya çalıştım kendim. Olmadı. Ve ilk kez aylar sonra, aylar aylar sonra bir kitabı bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çok akıcı ilerleyen, çok fazla karıştırılan ve hani ortalığı karıştıran, sürekli böyle en yüksek seviyelerde, hani bu karışma en böyle her şeyin düğüm olduğu seviyelerde sonuna kadar neredeyse ilerleyen kitaplar yazıyor Agatha Christie. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorumlara da şu emojiyi bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunun dışında fikirlerinizi ve yapıcı eleştirilerinizi aşağıda yorumlarda belirtirseniz beni yine çok mutlu edersiniz. Beğenip abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Artık falıma bakabilirim.